2019 yılı MBSTS sorusu 3. Aşağıdakilerden hangisi Yusuf suresinde Hazreti Yusuf hakkında yer alan bilgilerden değildir? A. İdari görevde bulunduğu. B. Kardeşleri tarafından kuyuya atıldığı. C. Götürüldüğü şehirde köle olarak satıldığı. D. Efendisinin eşi tarafından iftiraya uğradığı. E. Tekrar babasının yurduna döndüğü. A, B, C, D seçeneğindeki ifadeler Yusuf suresinde yer almaktadır. E seçeneğinde ise böyle bir bilgiye rastlanılmamaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı din görevlileri ve adayları için sorulu cevaplı DHPT ve MBSTS kitabı isimli kitabımızın içinden birkaç kare sunmak istiyoruz. Kardeşleri tarafından kıskançlığın kurbanı olarak kuyuya atılan, bir kervan tarafından çıkartılıp Mısır ilinde köle olarak satılan, kölesi olduğu evin hanımı kendisine zina teklif ettiği zaman reddettiği için iftiraya uğrayarak zindanlara atılmış olan, orada kendisine Allah Celle Celaluhu tarafından rüya tabiri öğretilmiş ve bu sayede zindanlardan kurtulan Mısır'a sultan olan kişi Yusuf Aleyhisselam'dır. Burada kırmızı olarak işaretlediğimiz yerlere dikkat edelim kardeşlerim. Kuyuya atılmış, köle olarak satılmış, zina teklifini reddettiği için iftiraya uğramış ve Mısır'a sultan olmuş. Soruya da baktığımızda aynı olduğunu görmektesiniz.
Bu soruyu çözmek için anahtar kelimeler: Hz. Yusuf'un başına gelen olumsuz şeyler, Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın yaşadığı olumlu hayat, Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın yaptığı dua, zindana atılma sebebi, köle olarak satılma nedeni, Mısır'a kral olma hikmeti, bazı ahlaki kavramlar, kıskançlık, iftira, sabır vesaire. Kardeşlerim, 2019 yılında ÖSYM tarafından MBSTS sınavında sorulan soruyla bizim kitaptaki soruyu, konuları bir karşılaştırdığımızda birebir aynı olduğunu görürüz. İdari görevde bulunmuş, Mısır'a sultan olmuş. Kardeşleri tarafından kuyuya atılmış, kıskançlığın kurbanı olmuş. Köle olarak satılmış, Mısır ilinde köle olarak satılan ifadesini kullanmışız. Efendisinin eşi tarafından iftiraya uğramış, zina teklif ettiği için bunu reddettiğinden dolayı iftiraya uğramış. Yani bizim kitaptaki ile ÖSYM'nin sorusunu bir karşılaştırdığımızda %100 oranında bir tutturma durumu vardır. Yani kısacası bizim bu kitabı okuduktan sonra bu soruyu yapmama gibi bir olasılık yok kardeşlerim.